Annem Melek'in vefatının üzerinden aylar geçmesine rağmen, bazı günler bu kaybın ağırlığı hala üzerimdeymiş gibi hissediyorum. Onu çok severdim, hayat beni geri plana itip ablam Meral'i ön plana çıkarsa bile. Ben Rabia, yirmi yedi yaşındayım ve geçimimi ufak tefek resim siparişleriyle sağlıyorum. Dikkat çekmek gibi bir arzum yok. Ancak bazen annemin neden sürekli olarak benden ziyade Meral'e yöneldiğini merak ediyorum. Meral sanki her şeye sahipti, bir eş, güzel bir ev ve sorumluluk almaktan uzak bir yaşam lüksü. Annem ona hayrandı ve ne olursa olsun onu hep desteklerdi. Diğer yandan, işlerin tamamen kontrolden çıkmamasını sağlayan kişi ise bendim. "Neden her zaman bu kadar dramatiksin Rabia?" diye sordu Meral bir gün, annemin eşyalarını Meral'in mülkündeki küçük eve taşınması için hazırlarken. Son zamanlarda keyifsizdi ve ikimizden birine yakın yaşamasının daha iyi olacağını düşünmüştük. Sanki hiçbir şey yapmıyormuşum gibi davranıyorsun. Ona kalacak bir yer veriyorum, değil mi? Çenemi sıkarak sakin kalmaya çalıştım. O yabancı biri değil Meral, o annemiz. Ayrıca o ev, yıllardır kullanmadığım bir misafirhane. Üstelik kirada ödüyor. Aslında hiçbir şey vermiyorsun. Gözlerini devirip kollarını kavuşturdu ve kapının girişine yaslandı. Böyle bir imkana sahip olmak için kaç kişinin neler vereceğini biliyor musun? Benim kardeşim olduğu için şanslı. Şanslı mı? Bu kelime acı ve keskin bir kahkaha gibi dudaklarımdan döküldü. Yoksa ben her şeyi yoluna koyarken senin de övgüyü toplaman mı şans? Meral omuz silkerek evine doğru yürüdü ve beni öfke ve şaşkınlığın karmaşık bir karışımıyla baş başa bıraktı. Genellikle böyle olurdu, o en azını yapar, sonra da sanki bir azizeymiş gibi davranırdı. O akşam sonuçları aldık. Meral'i arayıp durumu bildirdim. Meral, durum ciddi, dedim titrek bir sesle. Lenfoma. Doktor altı ay ile bir yıl arasında bir süre verdi. Karşı tarafta bir anlık sessizlik oldu, sonra sesi rahatsız edici bir şekilde düz çıktı. Pekala, bu kötü. Ama en azından orada küçük bir evi var. Bu da bir şey, değil mi? Gözlerimi kırpıştırdım ve telefonu daha sıkı tuttum. Söyleyeceğin tek şey bu mu? Bu kötü mü? O ölüyor Meral, ölüyor. Ne yapmamı bekliyorsun Rabia, diye tersledi. Her şeyi bırakıp onun özel hemşiresi mi olayım? Benim de bir hayatım var, biliyorsun değil mi? Belki de biraz merhamet göstermeye başlayabilirsin, diye karşılık verdim.
Belki onu ara sıra doktora götürür ya da onunla biraz zaman geçirirsin. Derin bir nefes verdi. Elimden geleni yapıyorum. Lütfen bunu benimle alakalı hale getirmeyelim, tamam mı? Ardından telefonu kapattım. Tartışmanın bir anlamı yoktu, Meral her zaman işleri tersine çevirip kendini mağdur göstermenin bir yolunu bulurdu. Annem hastalandıktan ve tedaviye başladıktan sonra, kişisel mali işlerini yönetemeyecek kadar yorgun ve güçsüz düştü. Günlük ihtiyaçlarıyla ilgilenen kişi ben olduğum için, Meral banka hesabını ve faturalarını yönetme sorumluluğunu üstlendi. Bu fikir pek hoşuma gitmedi, ancak annem Meral'e güveniyordu, bu yüzden kabul ettim. Belki de bu sefer Meral doğru olanı yapar diye düşünmüştüm. Bir gün annem benden banka hesabının bakiyesini kontrol etmemi istedi. Yaklaşan bazı harcamalar konusunda endişeliydi ve yeterli parası olduğundan emin olmak istiyordu. Rabia, bankaya gidebilir misin, diye sordu, sesi zayıf ama içtendi. Her şeyin yolunda olduğundan emin olmak istiyorum. Tabii ki anne, dedim ve yüzündeki bir tutam saçı nazikçe kenara çektim. Ben hallederim. O öğleden sonra bankaya gittim, hala her şeyin yolunda olacağını umuyordum. Ancak veznedar bana hesap özetini uzattığında kalbim durdu. Hesap neredeyse boştu. Arabasını sattıktan sonra birikim yapmak için ne kadar çok çalıştığını biliyordum ve şimdi tüm o birikimler yok olmuştu. Sonra o işlemi gördüm, birkaç hafta önce yapılan büyük bir para çekme işlemi. İşlemin üzerindeki isim beni yumruk yemiş gibi hissettirdi, Meral Demiral. Elim titreyerek kağıda baktım. Bir yanlışlık olmalıydı, Meral bunu yapmazdı, hayır, yapamazdı. Ama kanıt gözümün önündeydi. Bankadan dışarı çıktım ve soğuk hava yüzüme bir tokat gibi çarptı. Hemen Meral'i aradım. Ne var, diye yanıtladı, sanki son aylarda cehennemi yaşamamışız gibi rahat bir tavırla. Sen ciddi misin, diye sordum, sesim titriyordu. Meral, annemin tüm parasını neden çektin? Cevap vermeden önce bir an duraksadı, sonra sesi savunmacı bir tona büründü. Rabia, sakin ol, olaylar göründüğü gibi değil. Ne demek olaylar göründüğü gibi değil, diye bağırdım. Hesap boş Meral, tamamen boş. Ve o miktarın tamamı için senin adının yazılı olduğu bir işlem var. İçini çekti, sanki her şeyi abartıyormuşum gibi davrandı. Bu bir borç, tamam mı? Beklenmedik bazı tamiratlar için paraya ihtiyacım vardı. Birkaç ay içinde geri ödeyecektim.
Annem bilmiyor bile, zaten şu anda ihtiyacı yok. Borç mu? Neredeyse kahkaha atacaktım, acılık boğazımı yakıyordu. Ona sormadan, kimseye haber vermeden son kuruşuna kadar borç alabileceğini mi düşündün? O hasta Meral. O para senin değildi. Bu kadar dramatik olma Rabia, dedi sesi keskinleşerek. Geri ödeyeceğim. Her zaman ödemeyi planladım. Her şeyi büyütüyorsun. Şaka ediyor olmalısın, dedim, sesim alçak ve titrek bir şekilde. Annem ölüyor ve sen bunun benim dramatik olmamla ilgili olduğunu mu düşünüyorsun? Sen iğrençsin Meral. Telefonu sıkıca tutarken ellerimin titrediğini hissedebiliyordum ve sesimi sakinleştirmeye çalışıyordum. Bunun neye yol açtığının farkında mısın? Annem, bakkal masraflarını ödeyip ödeyemeyeceğinden endişe duyduğu için kontrol etmemi istedi Meral, bakkal masraflarını. Onun için ne kadar aşağılayıcı olduğunu anlıyor musun? Anlamayacak, diye karşılık verdi Meral. Çünkü ona söylemeyeceksin. Sesindeki küstahlığa dayanamadım. Neden söylemeyeyim? Gerçeği bilmeye hakkı var. Çünkü bu onu strese sokacak. Meral sözümü kesti, sesi keskin ve küçümseyiciydi. Şu anda gerçekten buna ihtiyacı olduğunu mu düşünüyorsun? Zaten yeterince şeyle uğraşıyor. Ayrıca ben o parayı o fark etmeden geri koyacağım. Sanki ben kötü adamım gibi davranmayı kes Rabia, elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Elinden geleni yapmaya mı çalışıyorsun? Neredeyse bağıracaktım, öfke içimde kaynıyordu. Zor olan her şeyi bana yıkıp mükemmel kızı mı oynuyorsun? Fedakarlık yapanın sen olduğunu söylemeye sakın cüret etme. Rabia, diye tısladı, sesi alçalmıştı. Eğer annemi önemsiyorsan bunu bırakırsın. Onun bunu bilmesine gerek yok ve sen beni kötü göstermeye çalışma, onun mali işleri için bana güvendiğini çekemiyorsun. Telefonu kapattım, tek kelime daha dinleyemezdim. Göğsüm sıkışmıştı, kalbim deli gibi atıyordu ve kaldırımda durmuş, geçen arabaları izliyordum. Meral bunu soylu bir şeye dönüştürmeye çalışıyordu, sanki annesinden para çalmakla ona iyilik yapıyormuş gibi davranıyordu. Ama ne yapabilirdim? Anneme anlatmak kalbini kıracaktı ve onun acısını daha da artırma düşüncesi beni hasta hissettiriyordu. Biriyle konuşmam, içimi dökmem ve kafamdaki bu fırtınayı anlamlandırmam gerekiyordu.
İki kere düşünmeden en yakın arkadaşım Lara'yı aradım. İkinci çalışta açtı. "Merhaba Rabia, nasılsın?" diye sordu, sesi sıcak ama biraz endişeliydi. Her zaman bir şeylerin ters gittiğini anlardı. "Meral yüzünden," dedim, sesim çatlıyordu. Ona her şeyi anlattım, banka hesabı, para çekme ve Meral'in sunduğu acınası bahane. Bitirdiğimde Lara'nın nefesinin hızlandığını duyabiliyordum. "Her şeyini mi aldı?" diye sordu Lara, sesi inanmazlıkla doluydu. "Ve senin sessiz kalmanı mı bekliyor?" "Borç diyor," diye yanıtladım acı bir şekilde, küçük oturma odamda volta atıyordum. "Anneme iyilik yaptığını sanıyor." Lara hemen cevap vermedi, sonra konuştuğunda sesi alçak ve kararlıydı. "Rabia, bununla kurtulmasına izin veremezsin. Ya geri ödemezse? Annenin o paraya ihtiyacı var. Sana güveniyor." "Biliyorum," dedim elimi saçımdan geçirerek. "Ama anneme söylersem yıkılır ve Meral bunu biliyor, bunu bana karşı kullanıyor." "Tabii ki öyle," dedi Lara keskin bir şekilde. "Bu durumu büyütecek kadar nazik olduğunu biliyor ve bundan faydalanıyor. Ama Rabia, birinin onu sorumlu tutması gerekiyor." İç çektim ve koltuğa çöktüm. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Meral beni dinlemiyor, hiç dinlemedi ve Cem, kocası da kendini beğenmiş biri. Duraksadım, ancak Lara sözümü kesti. "Cem bundan haberdar, değil mi?" diye sordu. "Haberdar olmalı. Muhtemelen," diye kabul ettim. "O da en az Meral kadar kötü. Her ne olursa olsun hep onu destekliyor. Annem o misafirhaneye taşındığında ne kadar kendilerinden emin olduklarını görmeliydin. Sanki onu orada yaşamasına izin vererek büyük bir iyilik yapıyorlardı." "Bu işte yalnız değilsin," dedi Lara nazikçe. "Elimden geldiğince yardım edeceğim ama Rabia, dik durmalısın." Bu sözleri bana biraz güç verdi, ancak hala sıkışıp kalmış hissediyordum. Anneme söyleyemezdim. Meral'le yüzleşemezdim, en azından tam bir savaşa dönüşmeden. Ama öylece oturup onların bizi ezmesine izin veremezdim. Sonraki birkaç gün dayanılmazdı. Meral'in ihaneti düşüncesini aklımdan atamıyordum. Annemi her gördüğümde göğsümde ağır bir yük hissediyordum.
Bana gülümsüyor, akşam yemeğine yardım ettiğim ya da tedaviler sırasında yanında oturduğum için teşekkür ediyordu, Meral'in yaptıklarından habersizdi. Ona söylemeye cesaret edemiyordum. Ağzımı her açtığımda kelimeler boğazıma düğümleniyordu. Ama Meral işleri kolaylaştırmıyordu. Birkaç gün sonra annemin evindeyken tıbbi faturalarını düzenlemesine yardım ediyordum. Meral, evi sahiplenmiş gibi içeri girdi. Cem de yanındaydı, birkaç bakkal torbası taşıyordu ve hiçbir şey demeden tezgaha bıraktı. "Şuna bakın," dedi Meral, mağazadan aldığı belli olan küçük bir buket çiçeği göstererek. "Burası biraz canlansın istedim, ne dersin anne?" "Ah Meral, ne kadar düşüncelisin," dedi annem, yüzü aydınlanarak. Dilimi ısırdım, ağzımda kan tadı hissettim. Düşünceli mi? Annenin banka hesabını boşaltmış ama bunun yerine başımı salladım, önümdeki kağıtlara odaklandım. Cem ifademden bir şeyler sezmiş olmalı ki sırıttı. "Meral'den biraz ders almalısın Rabia, o hep başkalarını düşünür." Bu bardağı taşıran son damlaydı. Kağıtları masaya çarptım ve ayağa kalktım. Başkalarını düşünmek mi? Sen ciddi misin? Sesim titriyordu ama umrumda değildi. "Rabia," dedi annem yumuşak bir şekilde, şaşkın görünüyordu. "Ne oldu?" "Hiçbir şey," diye mırıldandım, kendimi sakinleştirmeye çalışıyordum. Sadece halletmem gereken bir şeyi hatırladım. Ceketimi aldım ve kapıya yöneldim, Meral ve Cem'le aynı odada bir saniye daha kalamazdım. Dışarı çıkarken arkamdan Meral'in alçak ve alaycı sesini duydum. Hep çok dramatik. Ertesi gün kafamı dinlemem gerekiyordu, bu yüzden kasabada birkaç işimi halletmeye karar verdim. Ana caddede yürürken bir yandan da aklımda bir market listesi yapıyordum. Sonra onu gördüm. Meral, kasabanın en şık butiklerinden birinden çıkıyordu, gülüyor ve satış görevlisiyle sohbet ediyordu, Cem de ona kapıyı açıyordu. Elinde en az üç tane alışveriş torbası vardı, her birinin üzerinde mağazanın logosu vardı. Olduğum yerde dona kaldım, midem bulanıyordu. Orada duruyordu, kim bilir ne kadar para harcıyordu, annem bakkal parası için hesap yaparken. Zihnimde Meral'in adının yazdığı o para çekme işlemi belirdi, ellerimi sıktım.
Düşünmeden ona doğru yürüdüm. Meral, diye seslendim, sesim keskin ve yeterince yüksekti ki irkildi. Bana döndü, gülümsemesi soldu. Ah Rabia, dedi, sesi tatlı ve sahteydi. Ne sürpriz, sen de mi alışverişe geldin? Alışverişe mi, diye tısladım, elindeki torbalara bakıyordum. Burada ne yapıyorsun? Annemin parasını harcamak dışında. Yüzü gerildi ama hemen toparlandı, sahte bir gülümseme sundu. Saçmalama. Bu benim param. Cem ve ben çok çalışıyoruz Rabia, sen anlamazsın. Cem yanı başında homurdandı, keyiflendiği belliydi. Dikkatli ol Rabia, dedi alaycı bir şekilde. Kıskançlık sana yakışmıyor. Kıskanç mı? Acı bir şekilde güldüm. Hayır Meral, kıskanç değilim, iğreniyorum. Annemin hesabını boşalttın ve sanki hiçbir şey olmamış gibi tasarım kıyafetler alıyorsun. Nasıl uyuyabiliyorsun? Meral'in ifadesi sertleşti. Yaklaştı, sesi alçak ve zehirliydi. Sana bunun bir borç olduğunu söyledim ve eğer annemi önemsiyorsan bu konuyu kapatırsın. Bunu bilmesini ister misin? İhtiyacı olmayan bir şey için endişelenmesini mi istersin? Yüzüne baktım, göğsüm öfkeyle kabarıyordu. İnanılmazsın. Annem gerçeği bilmeyi hak ediyor, senden daha iyisini hak ediyor. Meral yaklaştı, sesi zehirliydi. Ona anlatırsan kalbini kırarsın. Zaten hasta Rabia. Daha da kötüleşmesine sebep olmak ister misin? Ağzını açmadan önce bunu düşün. Meral'in küstahlığına öfkeyle bakarken, zihnimde anılar canlandı. Bu Meral'in ilk vukuatı değildi ve içten içe son olmayacağını da biliyordum. Annem, o tatlı kalbiyle, Meral'i hep savunurdu, davranışları ne kadar kötü olursa olsun. Biz çocukken Meral'in sınırları zorlama gibi bir yeteneği vardı. Annemin çantasından para alırdı, bir konser bileti ya da yeni ayakkabılar için. Annem bir şekilde öğrenirdi ama başını sallayıp, "Ah Meral, bana söyleseydin ya," derdi. İşte bu kadar. Ne ceza, ne hesap sorma, sadece gümüş tepside sunulan bağışlama. Büyüdükçe hiçbir şey değişmedi. Meral'in hep bir bahanesi, acıklı bir hikayesi olurdu. Bir keresinde annemin arabasını izinsiz almış ve pert etmişti. Ağlayarak bir çukuru suçladı, annem bir şekilde onu teselli etti ve arabalar tamir edilebilir ama ailenin yerini kimse tutamaz, dedi. Orada şaşkınlıkla oturup kalmıştım, Meral timsah gözyaşları dökerken sırıtıyordu.
Annemin kalbi çok iyiydi. Her zaman insanların iyi yönlerini görürdü, özellikle de Meral'in. O senin kız kardeşin Rabia, derdi, Meral'in davranışlarını gündeme getirdiğimde. Mükemmel değil ama niyeti iyi. Bu cümleden nefret ederdim. Niyeti iyi. Annemin Meral'in yaptıklarını haklı çıkarma yoluydu, yalan söylemekten, onun iyiliğini suistimal etmeye kadar her şeyi. Ama bu sefer farklıydı. Zararsız bir hata ya da kötü bir karar anı değildi. Hesaplı, zalim ve affedilmezdi. Yine de annem bilse, yine de onu affetmenin bir yolunu bulurdu diye düşünüyordum. Annem böyle biriydi, tatlı, fedakar, sevdiklerinde kötü bir şey görmeyen. Meral ve Cem insanları hep parayla ölçerdi. Onlara göre bir insanın değeri, banka hesabıyla doğru orantılıydı. Zengin değilsen önemli değildin. Onların komşularını, iş arkadaşlarını ve akrabalarını nasıl küçümsediklerine çok şahit olmuştum. Bir keresinde annem Huriye teyzeyi çağırmıştı, yaşlı bir duldur ve anneme hep kurabiye getirirdi. Meral ve Cem geldiğinde Huriye teyzeyi görmezden geldiler. Meral bir gün bana, annem neden bu tür insanlarla konuşuyor ki, demişti. İğrençti. Meral ve Cem'in kendi başarıları çok hassastı. Yüzeyin altında Cem ve Meral borç içinde yüzüyordu ve sahte zenginliklerinin sebebi buydu. Meral bir kere ağzından kaçırmıştı, sonra da, bu sadece geçici, demişti. Ama hiçbir zaman ödeme yapmadılar. Durum buydu, şatafatlı arabaları, tasarım kıyafetleri ve mükemmel çimleri hep gösterişti. Meral'in annemin parasını kendi hayatına harcaması beni hasta hissettirdi. Annem bunu hak etmiyordu. Annemin düşüşü yavaştı, iştahsızlık ve dinlenmek istemesi gibi. Aylar geçtikçe bunu görmezden gelmek zordu, enerjisi yok olmuştu. Bildiğim kadın gitgide yok oluyordu. Meral'le bir tartışmanın ardından Lara bana kafamı toparlamamı söyledi. Rabia, tükeniyorsun, dedi Lara. Her şeyi herkes için yapıyorsun ve bu sürdürülebilir değil. Kendine vakit ayır. Kararsızdım ama sonunda kabul ettim. Annem iyiydi, Meral de oradaydı. Telefonumu sessize aldım. Aylardır ilk defa rahatladım. Ders bittiğinde telefonumu aldım. Meral altı kez aramıştı. Ekrana baktım. Sonra annemin artık hayatta olmadığını öğrendim.
Eve nasıl geldiğimi hatırlamıyorum. Eve girdiğimde Meral'i kanepede gördüm. Sadece nefes almayı bıraktı, dedi Meral bana. Buradaydım ama yapabileceğim bir şey yoktu. Konuşamadım. Kalbim göğsümden sökülmüş gibiydi. İki saat yoktum, sadece iki saat. Anneme veda edemedim. Annem evde ölmüştü. Suçluluk duygusu bir tren gibi üzerime geldi. Burada olmalıydın, dedi Meral. Yoga annemden daha önemli değildi. Sözleri içime işledi. Bağırmak istedim ama yapamadım. Gözyaşları içinde öylece oturdum. Annemin cenazesi soğuktu. Annem dindardı, cenaze kilisedeydi. Vitraylardan renkler süzülüyordu. Önde oturdum. Kalbim ağırdı. Meral ve Cem geç geldiler. Meral şık bir elbise giymişti, Cem de şık bir takım elbise. Onların salına salına yürüyüşü midemi bulandırmıştı. Fısıltılar duydum, Rabia orada değilmiş gibi sözler. Meral'e uyuz olmuştum. Meral yanıma geldi. İyi misin Rabia? Sesi sahteydi. Cevap vermedim. Papaz konuşmaya başladı. Sesiyle kilise doldu, kızlarını nasıl sevdiğinden bahsetti. Papaz annemin mektubundan bahsetti. Merakla Meral'e baktım. Meral tedirgindi. Papaz mektubu okumaya başladı. Bugün burada toplanan herkese, dedi. Hayatımı kutlamaya geldiğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyi ve inancı dolu bir yaşam sürdüm ve zorluklara rağmen kalbimde minnetle bu dünyadan ayrılıyorum. Ancak dinlenmeden önce söylemem gereken bir şey var, içimi çok ağırlaştıran ve açığa çıkarılması gereken bir şey. Gerginleştim. Odaya baktım. Ben her zaman affetmeye inandım, diye okudu rahip, sesi ciddiydi ama affetmek gerçeği silmez. Gerçek şu ki, son aylarımda öyle acı bir ihanet yaşadım ki neredeyse beni paramparça etti. Meral, en büyük kızım, sana her şeyimle güvendim, bakımım, evim, mali durumum ama sen bu güvenden hiçbir annenin katlanmaması gereken şekillerde yararlandın. Kilise boyunca şaşkınlık sesleri yankılandı. Meral'in yüzü bembeyaz kesildi ve oturduğu yerde kıpırdandı, elleri sıranın kenarını sıkıca tutuyordu. Cem'in çenesi gerildi ama sessiz kaldı, gözleri rahibe doğru kayıyordu. Sen arabamı satarak biriktirdiğim parayı aldın, benim bakımım ve acil durumlarım için ayırdığım parayı.
Rabia, yalnız kalmamamı sağlamak için kendinden çok şey verdiğini biliyorum, biliyorum ki sen bunu biliyordun, ama son aylarımda acı çekmemem için beni korumaya karar verdin. Böylesine harika bir evlat olduğun için Tanrı seni korusun. Meral, banka hesabımı ve enerjimin geri kalanını tükettin, beni hiçbir şeyim olmadan bıraktın. Biliyordum ama sessiz kaldım. Seni utandırmak ya da son günlerimde daha fazla acı çekmene neden olmak istemedim ama insanlar kim olduğunu bilmeli. Ellerimi ağzıma götürdüm, gözyaşları yüzümden aşağı süzülüyordu. Biliyordu, onca zaman annem biliyordu. Suçluluk ve kalbini kırma korkusu boşunaydı. O acıyı kendi içinde taşımıştı, sessizce. Rahibin sözleri havada asılı kaldı, ağır ve sarsılmaz. Kilisedeki sessizlik sağır ediciydi, tüm gözler donmuş bir şekilde oturan Meral'e dönmüştü, yüzü bembeyazdı sanki tüm kanı çekilmiş gibi. Cem yanı başında huzursuzca kıpırdandı, her zamanki memnuniyeti yerini bir tedirginliğe bırakmıştı. Kimse tek kelime etmedi, ancak odadaki yargı ağırlığı elle tutulur gibiydi. Hareket etmedim. Gözyaşlarım artık serbestçe akıyordu, ancak bunlar sadece annem için değildi, aynı zamanda yalnız taşımış olduğu gerçek için, Meral'in tüm yaptıklarına rağmen bu dünyadan lütufla ayrılmak için gereken güç için. Göğsüm bir üzüntü, rahatlama ve öfke karışımıyla sızlıyordu. Sonunda Meral sessizliği bozdu. Aniden ayağa kalktı, sandalyesi zemin üzerinde yüksek bir sesle çizildi. Bu çok saçma, diye tısladı, sesi öfkeyle titriyordu. Hastaydı, muhtemelen kafası karışıktı. Ben onun için her şeyi yaptım, her şeyi. Ve bu da bana karşılığı mı? Etrafındaki insanlar fısıldamaya başladı, yüzleri şok ve küçümsemeyle doluydu. Cem kolunu tuttu, onu geri çekmeye çalıştı ama o kurtuldu. Ne demek olduğunu bilmiyorsunuz, diye devam etti, sesi daha da yüksek şimdi neredeyse çaresiz. Üzerimde çok baskı vardı, o paraya ev için ihtiyacım vardı, ikimiz için. Yeter artık Meral, dedi papaz, sesi bir bıçak gibi gergin havayı keserek. Bu hareketlerinizi haklı çıkarmanın zamanı değil. Annenizin sözleri kendileri için konuşuyor. Meral ona, sonra da bana baktı, gözleri bir öfke ve aşağılanma karışımıyla parladı. Umarım mutlusundur, diye tükürdü, sonra kiliseden dışarı fırtına gibi çıktı, Cem de garip bir şekilde onu takip etti. Ağır kapıların kapanma sesi kilisede yankılandı. Orada sersemlemiş bir şekilde oturdum, insanlar etrafımda fısıldamaya başlarken.
Bazıları sempati sözleri fısıldadı, bazıları da Meral'in patlamasıyla ilgili her şeyi düşündüklerini gösteren bakışlar alışverişinde bulundu. Ra, birkaç sıra arkamda oturuyordu, yanıma geldi ve omzuma elini koydu. "Rabia," dedi yumuşak bir sesle, sesi sabit, "annen seni olduğun gibi gördü. Onun yanında kimin olduğunu biliyordu, ne olursa olsun." Başımı salladım, boğazım sıkılıyordu. Annemin mektubu, hala taşıdığımı fark etmediğim bir ağırlığı kaldırmıştı. Onu korumak için çok zaman harcamıştım, onu gerçeğin etkilerinden uzak tutmaya çalışmıştım ama o her şeyi biliyordu. Ve hatta son günlerinde bile beni korumayı seçmişti. Tören sona ererken ve insanlar dışarı çıkmaya başlarken, birçok kişi durup bana taziyelerini iletti, sözlerinde yeni keşfedilmiş bir saygı vardı. Meral'in maskesi sonunda düşmüştü ve gerçek ortaya çıkmıştı. Bundan sonra Meral, Cem veya benim için ne olacağından emin değildim ama bir şey kesindi, annemin sesi, ölümde bile bana mümkün olduğunu düşünmediğim bir kapanış hissi vermişti. O gece, küçük dairemde yalnız otururken, cenazede aldığım annemin fotoğrafına baktım. "Teşekkür ederim," diye fısıldadım, onu göğsüme bastırarak. Aylardır ilk defa hafif bir huzur hissettim. Annemin sevgisi Meral'in ihanetinden daha büyüktü ve sonunda o sevgi beni ileriye taşıyabilecek tek şeydi.